Evet, burası da Tarihi Doğanca evi mi?
Evet.
İşte bununla ilgili de şöyle bir yorum var. Yani bina tarihi önünde asfalt var. Hani buraya bir eski yani şuradaki kaç metrelik yer, bunu Bedri Selvi söylemiş, geçen sohbet ediyoruz.
Burası açık mı? Yani girebiliyor muyuz acaba?
Hiçbir fikrim yok benim.
Ya onu da bilmiyoruz, değil mi?
Yok, hayır.
Bilmiyoruz.
Ya çünkü bir şey yapılıyor, yapılmış olmak için yapılıyor.
Oo, şeylere künkler ortalıkta, yollar çok düzgün. Duralım arkadaşlar, ister misiniz eğer hani sizce de sıkıntı yoksa bir gösterelim.
Bir saniye, bir saniye şuraya takıldım.
Gene mi takıldı? Burada da sanıyorum bir çalışma yapılmış. Tarihi Doğanca Evi'nin sokağındayız. Kolay gelsin.
Yavaş kabloya basacaksın.
Şimdi görüyor musunuz bilmiyorum ama burası çok ilginç. Bir şey için kazılmış. Bir uyarı levhası yok, bir tanımlama yok, yapılacak işin ne olduğu yok. Böyle bir künt konmuş. Tam evin girişinde. Bu Doğanca Tarihi Çorlu Evi'nin sokağındayız. Tarihi Çorlu sokaklarından birisi. Ama yolun ortasında, tam arabanın geçiş noktasında, kör nokta değil ya da gece buradan geçerken arabanızı dağıtmanız çok mümkün. Çünkü göremezsiniz. Hiçbir uyarıcı işaret yok. Devam edelim. Üzücü, çok üzücü. Yani bunları görebilmek, bakın arabaların geçebilme şansları yok. Üstelik de hani tek yön değil, karşı tarafta park etmiş arabalar var. İşte yollarımızın durumu. Hani diyoruz ya.
Araç geçiyor şu anda. Biz de onu görüntülüyoruz.
Evet.
Onu da buradan duyuralım. Ha, bizim kurgumuz değil. Araç gerçekten tesadüf.
Yani yollar neden önemli diyoruz ya, işte yollar bu yüzden önemli. Bir şehrin kalitesidir yollar. Yolları bu şekilde bırakırsanız ne kadar zaman oldu?
Bir ay diyor.
Bir ay geçtik bile ama evet.
Bir aydır. Yok, çekmiyoruz. Bir aydır bu şekilde mi yaşıyorsunuz?
Aynen öyle. Buraları su doluydu. Bütün pislikler buraya geldi.
Peki ne yapacaklarmış, söylediler mi?
Zift yapacaklar işte.
Zift yap, asfalt atacak.
Evet.
Tamam.
Asfalt yapılacak ama gelmiyorlar.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol canım.
İşte diyoruz ya hani halkla birlikte olmanın güzelliği bu. Biz bir şey sormuyoruz, onlar söylüyor. Çok güzel tarihi bir bina, çeşmemiz daha.
Evet, oradan vatandaş
Şöyle yürüyelim biraz isterseniz. Ha? Yürüyelim mi biraz? Biz şöyle biraz yürüyoruz.
Hani yollar, yollar, ara yollar, ana yollar. Hep diyoruz ya, Omurtağ mu bakıyor, ara yollara kim bakıyor? Kimin baktığı hiç önemli değil.